Part iki.
Kime el sallıyorsun?
Uçak ya, uçak geçti şey.
Bundan sonra sana televizyon yasak.
Ne yaptı, gitti mi o ya?
Seni hep böyle ağlatıyor bu televizyon.
Ya bak yine bu canlıklar aralarında falan bakar bak biz, biz girek aramızda konuşun hadi.
Yeter mi? Evet tamam anne, gülme.
Bana bak sen ne çağırdın yine, ben çok merak ettim. Ne oldu, ne oldu?
De.
Aşkım hadi çabuk söyle, çok merak ediyorum. Böyle kalbim pıt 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 atıyor.
İyi tamam, sıkı dur.
Duruyorum.
Sıkı mısın şu an?
Sıkıyorum.
Düzgün. Bak minibüsü alıyor ya.
Of nereye ya?
Ben de çalışıp taksi şarjını ödeyeceğim ona parasını.
Gerçekten mi?
Tabii canım. Ben sana demedim mi? Bu rüzgarı dedim tersine döndüreceğiz. Demedim mi ben?
Dedin.
Demedim mi?
Dedin.
Deme, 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 deme.
Nereye gitti o yine?
Allah'ım sana şükürler olsun.
Hayır bak.
Sonunda iyi şeyler olmaya başladı.
Sakın bu ev bizim değil.
Yavrum evladım ben o minibüsü aldırırım dedim yani biliyorsun.
Sakın dedim.
Aşkım var ya, sen inanılmaz bir dehasın ya. Böyle ileriye doğru öyle stratejik hamleler yapıyorsun ki. Vallahi ben şaşırıp kalıyorum.
Yalnız gerçekten o deha konusunu benim soyum sopum bir araştırmalar lazım ya. Gerçekten bir dehalık olabilir ya. Yalnız şöyle bir durum var. Benim ileriye dönük bu popüler <laughs> şeyim, stratejim. Senin de
Bak ben sana bir daha yapma demedim mi?
pırpır etmeye başladı galiba. Gel buraya saçmalama fırlatma şu anda kalbimi.
Ha çok komik. O koca kafalık da sana çok yakışıyor.
Sen beni güveci bırak da boş pilav kazanını getiriver. Pilav da yapıveren yanında ben.
İyi tamam.
Koca kafa velet. Bu sana gelsin bacım. Ana değil. Bu tavşan verelim.
Ne yapıyorsun sen?
Hiç. Dibi tutmasın dedim bunu. Ha. Böyle olmaz bu.
Çekmeli lan.
Ya ne yapıyorsun? Tuzlu olacak.
E, çorbada benim de tuzum bulunsun istedim ya. Olmaz ki böyle.
Ya sen ne yapıyorsun bunu? E ne var? Sen tuzlu olsun da kimse yemesin diye yapıyorsun değil mi?
Hayır ondan değil. Benimle barışmıyorsun ya ondan yapıyorum.
Uyu velet.
Barış benimle yapma.
Ben ne zaman barışacağım be kepçeyi bakalım ne getireceğim?
Kim bilir ne kabuslar görüyor şimdi veletçik diyor.
Hayırdır? Bir durum mu var? Yok ya. Ne gibi bir durum olacak Bayro? Çok iyi koktu da bir tadına bakayım dedim. Olmaz diyor.
Kapı çaldı.
He, oruçlu ya, onu unutuvermiş beyefendi. E, hadi, hadi siz gidin ya. Zaten hava sıcak. Öf.
Gidelim biz.
Babam uyanmak üzere galiba.
Voley biz.
Çok fazla uyudu galiba. Ha salon masasına koy diyordu. Ben de mutfak sandım.
Zerzevatı gettim bey. İyi, şimdi de varıver git meyve bahçesine bolca meyve topla gel. Emredersin bey. Hadi bakalım.
Hem düzgün.
Hı.
Bunun hali ne böyle?
Çalışıp duruyorum hemen. Biliyorsun çalışmak en büyük ibadet.
What should I wear? Of course, I can look good in everything. <laughs> This one looks rather nice.
Gene soruverelim.
Bunu almadım. Ben bir şey yapacağım.
Eve gidiverdim.
Yeah, I love it.
Heh, söyle bakayım kızım.
Everyone must be so jealous.
Okumuş efendi, ben denize düşüverdim ya.
Heh.
Orucum bozulmuş mudur benim?
Bozulmamıştır kızım. Rahat et sen.
Oh be! Ay çok acıkıverdim.
Bir şey diyeceğim, ben zaten kanepede değil miydim?
Bana bak şimdi, şimdilik kimseye bir şey demeyelim, çıtlatmayalım. Yarın minibüsü görünce bir sürpriz yapak millete.
Yine mi ağlıyor bu velet ya?
Ay herkes şok olacak vallahi.
Şok şok şok. Aşkının teyzesi diye tanıttı, minibüsünü geri aldı. Hop da geldi ve şaşırttı.
Ay onlar gibi yaptım. Ay ağzımı yiyeceğim vallahi, dayanamıyorum. Sessiz
Ha, peynir tost.
Bak kız iftar saati hadi gidelim hadi.
Hadi gidelim.
Peynir tosttan sonra bölüm bitiyor.
Merak ettim ya vallahi merak ettim ha gerçekten.
Yani bölüm değil de video bitiyor video.
Büyük şehirden geldim, kalktım köyümüzün güzeline abayımı yaktım. İşine gelirse şart olacaksın sen. Hanım köylü, büyük şehirden geldim, kalktım köyümüzün güzeline abayımı yaktım. İşine gelirse şart olacaksın sen. Hanım köylü, bu köyün taşı toprağı altın, sahibi kadınlar saltanatı. Hem kendini hem bizi yaktı, vay vay yine yaranamadım.
Böyle bolca şeyler koyacağım. Neyse hadi, hadi gidelim. Şöyle. Of, nereye gidiyor kadar?
Sana şükürler olsun ya. Teşekkür ederim.
Lan kalk da gel. Bu yemekten sonra bir şeyler söyleyiver de şöyle bir gönlümüz neşeleniversin.
Sus sakın ha!
Aa niye işte?
Ya bu devamlı şarkı söyleyip durur. Ben onun şarkı söylemesini haz etmiyorum. İnsan oğlundan sıkılır ha.
Ya yok bağım benden değil ya, köyden sıkılmış demek ki yani.
Bol şeyler koyacağım.
İstanbul'da gece hayatına alışık olduğu için sıkıntı oldu demek ki. Yani şey olsa, bir minibüs olsa mesela atlar gider Varvaris'i, Varvaris'te bir rahatlar böyle bir hava alır gelir yani ama işte köyde de minibüs yok ya, sıkıntı var.
Bu köyde minibüs
Lüzum yok da ondan yok.
Ya olur mu öyle şey? Lüzum yok ne demek?
Soğan çok koymadık. Çok az koyduk soğan.
Ya ben hep söylüyorum, ne diyorum?
Hatta bir tane koyduk.
Bu köye bir dolmuş şart.
Birazcık koyalım ya.
Ama nerede?
İso cansın yani kısmet ya. Kim bilir yani belki de olur olur.
Domates de iki tane koyduk. Bir tane daha koyalım.
Oralarda bir ol yani olur olur belki.
Belki yarın, belki yarından da yakın oluverir. Hiç belli olmaz.
Şunu şunu koyalım.
Kim bilir ya?
İnşallah ya, inşallah, inşallah. Ya Rabbi.
Lan bana bakın. Bir şey geveleyip durunuz. Benden habersiz. Bir haltlar mı karıştırıyorsunuz? Yakında çıkar kokusu
Abi makara yaptık.
Ne yazıyor?
Şakalaşıyoruz canım.
Beni besle.
Makara yani.
Beni besle.
Hı. Bunlar benimle eğleniyorlar herhalde. Şimdi bayramın gazımı açacağım, göreceğiniz ha.
Yok lan açma sakın.
Her yerde beni besle yazıyor.
Daha bayrama çok var.
Hadi hadi.
Bir labirent var.
Ağzınızın tadını bozmayayım. Afiyet olsun.
Vardı galiba.
Olsun olsun ya. Nasıl güzel espriler yapıyor Allah bilmiyor vallahi ya.
Evet. Labirentte gözümüzü açıyoruz. Şimdi ben bunu buradaki yolu biliyorum. Karşı komşu.
Nasılsınız misafirler? Var mı eksik? Ekmek getiriverir mi Ferit?
Tipe bak, Giga Chat. Neyse hadi. Bye.